Bir şey yapmalı.
Yolun ortasında, henüz on altısında, insan insanın diyorsa bir şey yapmalı.
Büyütüyoruz. Doğasına, akarsuyuna ve şehrine sahip çıkmak için burada toplayan tüm dostları selamlıyorum. Hep beraber alkışlıyoruz.
Yürümeye devam ediyoruz. bir Kasım günü Durugöl Mahallesi'nde Melet Irmağı kenarında eski çöp alanının imara açılmaması ve betonlaşmanın olmaması için başlattığımız mücadelemiz halkın yoğun desteğiyle devam ediyor. Ordu Çevre Derneği ile birlikte partilerin, sendikaların, derneklerin oluşturduğu platformu büyüttük. bir Kasım'da başlattığımız direniş çadırı nöbetine ziyarete gelen çeşitli sendikalar, dernekler, odalar ve mahalle halkının desteği sürekli arttı.
Köprübaşı Ceren Özdemir Meydanı'nda açtığımız imza standımıza yediden yetmişe ilgi büyük oldu. Bu da gösteriyor ki Ordu halkı yeşil alan ve kuş cenneti talebine sahip çıkıyor. İmara açılmak istenen eski çöp alanındaki çöpler usulsüz ve yasa dışı biçimde Gülyalı Divani Mahallesi'ne taşınıyordu. Engelledik. Şimdi de yine usulsüz ve yasa dışı olarak çevre yolu üzerinde Neneli Mahallesi sınırları içindeki karayolu kenarına dökülmeye başlandı. Alandan çıkan araçları takip ederek çekimler yapıp yasa dışı taşımayı tespit ettik. Bu konuda suç duyurumuzu yapacağız.
Ranta değil, yaşama evet.
Yine vurguluyoruz. Ordu Çevre Derneği partilerin, sendikaların, derneklerin desteğiyle Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin imar değişikliğine açtığı davada imar değişikliği Ordu İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi. Dava üst mahkemede devam ediyor. Yine buraya yapılmak istenen proje için yapılan ihalenin iptali için de dava açmıştık. Ordu İdare Mahkemesi bizleri yetkisiz, ehliyetsiz yani soruna taraf olarak görmeyerek itirazımızı reddetmişti. Üst mahkemeye yaptığımız itiraz lehimize sonuçlandı ve ihalenin iptali davası görülecek. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin imar değişikliği Ordu İdare Mahkemesi'nce iptal edildi.
O B B meletten elini çek.
Bizler diyoruz ki yasa dışı olan imar planınızdan vazgeçin. Mahkeme kararına uyun. İhale de yasaya, mahkeme kararına aykırı olarak yapılmıştır. Bu nedenden dolayı yasa dışı uygulamalarınızdan vazgeçin. Bugün üçüncü yürüyüşümüzü yapıyoruz. Herkes bilsin ki Ordu halkı eski çöp alanının imara açılmasını ve her yer gibi buranın da betona boğulmasını istemiyor. Israrlıyız ve haklıyız.
Ordu'nun geleceği için burasının yeşil alan olarak kalması kalması bizler için çok önemli. Ayrıca kuşların konaklama ve göç yolu üzerinde olduğu için de korunmalıdır. Sadece dört günlük bir gözlemde doğa fotoğrafçısı arkadaşımız sadece dört gün içerisinde yüz yirmi altı çeşit kuş tespit etti. Bu kuş konaklama alanı burada Gürcistan Sarp sınırına kalan kadar olan bölgedeki tek kuş konaklama alanıdır. Bu alana kuğuların, leyleklerin geldiğine tanık olduk. Yeniden görmek istiyoruz. Betonlaşma devam ettikçe kuşları fotoğraflarda görmekle yetinmek zorunda kalacağız. Bu doğa cinayetini işlemeyin. Bizler cinayet işlenmesini engellemek için elimden, elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Bu yürüyüşümüz son değil. Mücadelemizi halkımızla birlikte çeşitlendirerek sürdüreceğiz. Buradan Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bir kez daha sesleniyoruz. İmar değişikliği ısrarınızdan vazgeçin. Yapılaşmadan vazgeçin. Bizler, dernekler, partiler, sendikalar olarak irademizi büyüterek sürdüreceğiz. Yeşil alan ve kuş cenneti için mücadelemizi büyüteceğiz. Doğa cinayetini önleyeceğiz. Yaşanabilir bir şehir için herkesi destek olmaya, seslerini yükseltmeye çağırıyoruz. Halkız, haklıyız, kazanacağız. Teşekkür ederim.